Kozmik yolculuğumuzda tüm kozmik elementlerin toplandığı korunaklı ve suyla kaplı bir gezegene, genç dünyaya ulaştık. Şimdi elimizdeki tüm parçalar var ama sır hala çözülmeyi bekliyor. Cansız kimyasal elementlerin evrenin en karmaşık ve büyülü olayına kendi kendine organize olan biyolojiye nasıl dönüştüğünü göreceğiz. Hazırsanız kozmik defteri açın. Önceki hikayelerimizde evrenin ilk kimyagerleri olan yıldızların ürettiği elementlerin, çarpışmaların ve volkanik hareketlerin ardından dünya adını verdiğimiz okyanuslarla kaplı gezegende nasıl bir araya geldiğini gördük. Kaya sağlamdı, su mevcuttu ve ay iklimi dengelemişti. Artık sahne hazırdı. Tüm gerekli kimyasal elementler oradaydı. Karbon, hidrojen, oksijen, azot ama hayati bir soru kalıyordu. Cansız madde nasıl canlanır? Bu bölümde yaklaşık 4 milyar yıl önce okyanusların derinliklerinde kayaçların ve minerallerin arasında yaşamın doğuşunun, yani bilimde abiyogenez olarak adlandırılan bu büyük gizemin izini süreceğiz. Bu, kozmik tozun nasıl kendinin farkına vardığının hikayesidir. Genç dünyanın okyanusları ve atmosferi bugünkünden çok farklıydı. Atmosfer serbest oksijen yerine metan, amonyak ve su buharı içeriyordu. Bu kimyasal ortam yaşamın yapı taşları olan organik moleküllerin oluşumu için ideal bir laboratuvardı. Bilim insanları bu moleküllerin nasıl oluştuğuna dair iki ana sahne üzerinde duruyor. Birinci sahnede prebiyotik çorba, atmosferdeki elektrik fırtınaları, volkanik patlamalar ve güneşten gelen yoğun ultraviyole, yani bildiğimiz adıyla UV ışınları okyanuslardaki basit inorganik kimyasalları uyararak amino asitler ve nükleotitler gibi organik moleküllere dönüştürdü. Okyanuslar bu yapı taşlarıyla dolu ılık, prebiyotik bir çorba haline aldı. İkinci ana sahne ise derin deniz termal bacaları. Diğer bir güçlü teori, yaşamın güneş ışığının ulaşamadığı yerlerde okyanusun tabanındaki hidrotermal bacalarda başladığıdır. Bu bacalardan çıkan aşırı sıcak, mineral ve kimyasallarca zengin su, kompleks kimyasal tepkimeler için ideal enerji ve koruma sağladı. Her iki senaryoda da amaç basit molekülleri alıp onları hayatın tuğlaları haline getirmekti. RNA hem genetik bilgiyi depolayabilen aynı bildiğimiz DNA gibi hem de kimyasal tepkimeleri hızlandırabilen proteinler, enzimler gibi çok yönlü bir moleküldür. İlkel RNA moleküllerinin okyanuslardaki bu karmaşık kimyasal ortamında tesadüfen ortaya çıktığı düşünülmektedir. Bu bilginin kopyalanabildiği ilk andı. Kopyalama yeteneği kazanılmıştı. Ama hayatın var olması için moleküllerin dış dünyadan izole edilmesi, özel bir alan yaratılması gerekiyordu. Bu bir zarın oluşmasıyla gerçekleşti. Yağ asitleri gibi basit lipid molekülleri suda kendiliğinden küreler ve kabarcıklar oluşturma eğilimindedir.
Bu küreler içerisindeki RNA ve diğer kimyasalları izole etti. Bu ilk zarsı yapılara protobiyontlar denir. Onlar henüz tam hücre değildi ama içlerindeki kimyayı dış çevrelerinden ayırabiliyorlardı. Bu izolasyon probiyotların kendi iç kimyalarını geliştirmesine, enerji kullanmasına ve en önemlisi evrimleşmesine olanak sağladı. Bu an cansız kimya ile canlı biyoloji arasındaki çizgiyi çizdiğimiz andır. Milyonlarca yıl süren deneme yanılma ve evrimsel baskıdan sonra o protobiyontlardan biri enerji üretebilen, kopyalama hatalarını düzeltebilen ve hayatta kalma konusunda daha başarılı olan, daha kararlı bir yapıya evrildi. Bilim insanları buna LUCA yani Last Universal Common Ancestor adını verir. LUCA, yeryüzündeki tüm yaşamın ortak atası olan ilkel tek hücreli bir organizmaydı. LUCA'nın ortaya çıkışıyla evrim kanunu işlemeye başladı. Hayat artık sadece kimyasal bir tesadüf değil, bir ilerleme süreciydi. Bu tek hücreli atadan okyanuslardaki bakterilere, bitkilere, hayvanlara ve nihayetinde bize uzanan devasa yaşam ağacı dallandı. Böylece kozmik toz sadece birleşmekte kalmadı, kendini tanımaya başladı. Yaşamın doğuşu evrenin en büyük dönüşümüdür. Bir gezegenin sadece jeolojik ve kimyasal bir varlık olmaktan çıkıp biyolojik bir kimliğe bürünmesi hikayesidir. Bizler o ilkel periyodik çorbanın torunlarıyız. Vücudumuzdaki her bir atom, okyanusların derinliklerindeki mineral yüzeylerde birleşmeye zorlanan elementlerden gelmektedir. Gelecek bölümde evrim adını verdiğimiz bu büyük gücün o ilk tek hücreli canlıdan karmaşık yaşama ve çok hücreliğe doğru nasıl ilerlediğini yazacağız. Kozmik defteri kapatmadan önce unutmayın. Vücudumuzdaki her şey yıldızların elementleri ve dünyanın kimyası tarafından yazılmış bir uzun mektuptur. Bir sonraki bölümde büyük evrim destanını yazana kadar kozmik yolculuğunuza devam edin.